قَالَ هَلْ يَسْمَعُونَكُمْ اِذْ تَدْعُونَ. Siz onları çağırdığınız zaman, onlardan istediğin zaman, onlara yakardığın zaman onlar sizi işitirler mi? He? İşitirler mi? Onlar da biliyorlar işitmezler. Ama sırf beyinlerini kurcalamak için İbrahim Aleyhisselam bu şekilde onlara soruyor. Tekrar اَوْ يَنْفَعُونَكُمْ اَوْ يَضُرُّونَ. Veyahut da fayda veyahut da zarar verebilirler mi? Tuttur git, al balyozu kır. Adam kendini bile koruyamaz. Tıpkı işte putları yıktığı zaman baktılar, o putlarımız yıkılmış, yıkılmış. Dediler ki kim bunu yaptı? Dediler ki işte İbrahim diyorlar. Gitti. Ya İbrahim, bu ilahlarımızı bu hale getiren sen misin? Hayır dedi. Bel feale kebiruhum. Haydi. İs'elû inkâne yantıkûn. Sorun bakalım eğer o konuşuyorsa. Bakınız. Ya İbrahim, sen bizimle alay mı ediyorsun? Biliyorsun bu putlar konuşmaz. Söyle kim putlarımızı yıktı? Onlar da dedi ki madem ki, bakınız, madem ki onlar konuşmayacaklarını, size fayda ve zarar vermeyeceklerini inanıyorsanız neden bunlara o zaman ibadet ediyorsunuz ey kavmim? Ondan sonra onu kovdular, reddettiler. Allahu Ekber, neler çekti? Yani işkence ettiler. Onu mencalikten işte yani attılar. Çok azap çekti İbrahim Aleyhisselam. Ama yılmadı, yani yorulmadı. Demedi ya madem ki siz kabul etmiyorsunuz canınız cehenneme mi? Yok demedi. Demedi. Sabretti. Sabır, sabır, sabır. Tıpkı Eyyub Aleyhisselam'ın sabrettiği gibi, Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene sabrettiği gibi. Nuh Aleyhisselam. Ya. Evet. Peki onlara dediği zaman hel yesme'ûnekum, onlar işitiyorlar mı? Sizi görüyorlar mı? Veyahut da size fayda ve zarar veriyorlar mı? Yok diyorlar. Kalu dediler ki bel vecedna âbâena kezâlike yef'alûn. Ya Allah. Şimdi diyoruz ya, ya neden bu ibadeti yapıyorsun? Bu Kur'an ve sünnette değil. E diyor ki ben babamı, atamı, dedemi böyle gördüm. Sen babamdan, dedemden daha iyi biliyorsun diyor. Aynen. Sen şeyhimden daha iyi biliyorsun. Ya yok, sünnette yok.